Havalı Joe, yeni Süper Lig sezonu için saçını kestireceğin iddiaları doğru mu acaba?
Aa, eğer saçımı kesersem güç tarağımı nereye koyacağım?
El Matador! El Matador! Buraya lütfen. Süper Lig kupasının altını eritip kendi heykelini yaptığın iddiaları doğru mu acaba? Doğruluyor musun?
Hayır. Ama iyi fikirmiş.
Northshaw, bazı kaynaklar bu sezon Hidra'ya katılacağınızı söylüyor.
Hı, öyle mi? Kaynakların herhalde kaynak suyunu fazla kaçırmış.
Dansçı Rasta, Duman'ın Yenilmezler takımına kaptan olarak geri döneceği söyleniyor. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Bu şu ana kadar duyduğum en saçma dedikodu.
Evet, yenilmezler bile onu geri çağıracak kadar delirmiş olamaz.
Dostum, sezon arası basındakileri hiç yaramamış.
Evet, haber yapacak bir şey bulamayınca herkes hikayeler uydurmaya başlamış.
Bir de bana sor.
Neyse, artık beklemelerine gerek kalmadı. Süper Lig artık başlamak üzere.
Süper Golcüler! Süper Golcüler!
Sahipsiz Ada.
Bu arada tatiliniz nasıl geçti?
Aa, yeni bir albüm üzerinde çalıştım.
Ben futbol oynadım.
Nasıl yani?
Yapmak istemedim. Ama kanepede.
Benim ne yaptığıma inanmayacaksınız. Yazın gün boyunca...
Sörf yaptın.
Ee, evet.
Bu yaptıklarınız oldukça havalı. Ama hiçbir şey bunun kadar havalı olamaz. Bavarya kalelerinde rehberli bir tur yolculuğu. <laughs> O kadar çok ilgi çekici şey öğrendim ki. Ve Kral ikinci. Ludwig'in tahta bir bacağı olduğunu biliyor muydunuz? Ki kendisi Kral dördüncü Ludwig'le çok karıştırılır. Çünkü onun da tahta bir kolu vardı. Hatta bir de dizide kağıt hamuru olan Kral Günter vardı.
Tatili artık geride bırakma vakti geldi çocuklar.
Evet Klaus.
Aha.
Süper Lig kupasını kazanmak büyük bir başarı ama ünvanı korumak çok çok daha zor. Kendinizi zorlu bir sezon öncesi idmanına hazırlayın.
Bir fotoğraf.
Buraya gel.
Hmm.
Evet. Sorusu olan?
Evet koç. Sinirlendiğinizde ayakkabınızı oyunculara fırlattığınız doğru mu acaba? Ah! Ah!
Eh, bu resmen saçmalık. Etrafımızda bu kadar insan varken asla yeni sezona hazırlanamayız.
Belki de uzaklaşsak iyi olur. İdmanlara şehir dışında devam edebiliriz.
Gözlerden uzak bir yer olmalı.
Ve ayrıca lüks bir yer olmalı.
Hmm. Sanırım bize uygun bir yer biliyorum.
Peki adı nedir?
Söylemeden edemeyeceğim. Medyadan uzak kalmak çok iyi geldi.
Evet, yedi yirmi dört kameralar üzerimizdeydi.
Ee, sen neden bahsediyorsun?
Gittiğimiz yerden emin misin dansçı Rasta?
Bana güvenebilirsin koç. En gelişmiş tesisler orada. İki mükemmel saha var ve en önemlisi de tamamen gözden uzak. Kelimenin tam anlamıyla mükemmel bir sezon öncesi kampı.
İyi haber çocuklar. Biraz zamanımı aldı ama bakın ne buldum. Amiento Adası resmi rehber kitabı.
Aa, işte yine başlıyoruz.
Adanın beş yüzden fazla bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yaptığını biliyor muydunuz? Oho, bakın bir kuando kuşu. Adada çok çeşitli bitki ve hayvan türleri.
Bütün kulüp dans etmeye başladı.
Çok göz alıcı çiçek de var. Ha?
Süper golcüler mi?
Yenilmezler takımı. Burada, Burada ne işiniz var?
Dur tahmin edeyim. Sezon öncesi idman için mükemmel bir.
Ha, mükemmelliği az önce yok oldu.
Adanın zıt kısımlarında futbol sahalarımız var. Sorun olmayacağını düşünüyoruz.
Belli ki Süper Lig'i takip etmiyorsunuz.
Bu adayı özellikle mahremiyeti için ayırtmıştım ben.
Birimizin gitmesi lazım.
Kimin gideceğine nasıl karar vereceğiz?
Benim bir fikrim var. Neden adasına oynamıyoruz acaba?
Duma! Demek bazı dedikodular gerçekmiş.
Onun dönmesine izin mi verdin? Duma'yı son gördüğümde futboldan men edilmişti ve bir kırmızı kart yemişti.
Duma biraz görgüsüz bir oyuncu olabilir. Ama o güçlü ve amansız. Mükemmel bir kaptan.
Mükemmel kaptanlık konusunda fikirlerimizin ayrı olduğu kesin.
Süper Lig'e tekrar hoş geldin dostum.
Geri dönmek çok güzel. Peki ne diyorsun dansçı Rasta? Kazanan kalır, kaybeden ağlayarak evine döner.
Ama kimin sahasında oynayacağız?
Evet, ev sahibi avantajı kimde olacak?
Beyler, madem koca adada sadece biz varız, neden ada boyunca oynamıyoruz?
Tamamdır.
Adayı yenilmezlere bırakmak istemeyişini anlıyorum ama ada boyunca oynamak mı?
Senin aklından ne geçiyordu? Onca yolu sırf golcülerle top koşturmak için gelmedik.
Hem mücadele, strateji ve takım oyunu gerekecek. Yeni sezon için çalışmamız gereken her şey.
Ve eğer kazanırsak daha sezon başlamadan önce süper golcülere karşı mental üstünlüğü sağlamış olacağız.
Takım olarak oynar ve elimizden geleni yaparsak durdurulamaz olacağız.
Ayrıca bize zaferi garantileyecek bir planım var.
Eğer kafanızı bu yöne doğru çevirirseniz adanın tarihi meydanını görebilirsiniz. Ve tarihi kuyu, ve tarihi bir demirci atölyesi, ve tarihi bir tuğla. Biliyor muydunuz?
Klaus!
Dostum, bu kadar bilgi yeter.
İyi. Biliyor musunuz zaten size bu süper bilgileri vermeyi hiç istemiyordum. Hmm.
Rasta.
Duma.
Hadi artık başlayalım. Ne dersin?
Biz buraya kuzeye gol atacağız ve siz de güneye.
Aa, hangi tarafın nerede olduğunu nasıl anlayacağız?
Bu arada bu adada bir çiçeğin gündüzleri hep...
Merak etme dansçı Rasta. Gerçek bir kaptan her duruma hazırlıklıdır.
Golf?
Neden olmasın?
Kuralları biliyorsunuz beyler. Ee, kurallar neydi?
Kural falan yok. Ama senin için bir tavsiyem var Rasta. Gözünü sakın toptan ayırma.
Klaus, ona kuyunun orada müdahale et.
Yenilmezler, baskıyı artırın.
Burası çok kalabalık. Bu meydandan çıkmamız gerekiyor. El Matador, sahte koşu.
Baş üstüne kaptan.
Havalı Joe, tek pas.
Oldu bil kardeşim.
Shakes, sokağa.
Anlaşıldı Rasta.
Şimdi.
Güzel taktik kaptan.
Sevinmek için henüz çok erken. Önümüzde gidilecek uzun bir yol var.
Hı! Hayır, gidemezsiniz.
Görünüşe göre çıkmaz sokağa girdiniz süper golcüler.
Hmm. Tamam süper golcüler. Bugünlük bu kadar yeter.
Ee, siz hiç birbirinizle konuşmaz mısınız? Tek bir kelime bile mi? Ah, uzun bir gün olacak.
Dostum, sahada köşeye sıkıştırılmaya alışkınımdır ama böylesini görmemiştim.
Evet, bu tamamen farklı bir maç olacak. Bu yüzden farklı düşünmemiz gerekiyor. Çevremizdekileri kullanmalıyız.
Oo!
Yakalayın onu!
Göster onlara Shakes.
Kaçacak yerin kalmadı Shakes.
Shakes! Seni burada gördüğüme sevindim.
<laughs> Kazanma ihtimalimiz hiç bu kadar yüksek olmamıştı.
Hadi vursana artık.
İleri!
Hadi çocuklar, hadi!
Hadi hadi!
Hadi hadi hadi
Hadi!
Hadi!
Evet, harikaydı.
İşte böyle.
Bir kaptan bazen işi kendi halletmeli.
Pekala baylar. Neredeyse kuzeye... Aa, gözlerim!
Çevreyi kullanmak nasıl oluyormuş dansçı Rasta?
Pes et Skara. Benden hızlı değilsin.
<laughs> Olmama gerek yok. Güneyde görüşürüz ezik.
yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi... Oh. yüz otuz, yüz otuz bir.
Ah! Uh! Biliyor muydunuz? Siz hilekarsınız.
Dostum, yenilmezlerin bu kadar iyi olacağını tahmin etmemiştim.
Evet, çünkü maçta kural yok.
Evet, sen bir de bana sor.
Şimdi ne yapacağız kaptan?
Bu kuralsız oyun biçimi yenilmezlerin tarzına uyuyor. Biz de kendi tarzımızı göstermeliyiz. Şu an sahada olmayışımız stratejisiz oynamamızı gerektirmiyor. Şimdi gelin, yenilmezlere neden şampiyon olduğumuzu gösterelim. Bir, iki, üç.
Süper golcüler!
Öncelikle şaşırtma unsurunu kullanacağız. Ve blokun kusursuz zamanlamalı müdahalelerini. Sonra Havalı Joe'nun adresi teslim ortasıyla ileri çıkacağız. Ve Shakes birkaç çalımla çim üstünde geçiş yapacak.
Heh. Tek vuruşta isabet.
Evet! Hadi! Evet!
Hadi kaptan. Dansçı Rasta seni gülünç duruma düşürüyor.
Merak etme. Tam olarak istediğim yere gidiyorlar.
Hey, çocuklar. Sanırım yenilmezleri atlattık.
Ama hemen arkamızdaydılar.
Sakin ol kaptan. Kesin pes edip bırakmışlardır.
<laughs> Evet, eminim bavullarını hazırlayıp uçan yolunu tutmuşlardır.
Hmm, olabilir.
Oo, vay canına. İşte bu. Size bahsettiğim çiçek. Biliyor muydunuz bu çiçek her zaman...
Klaus! Şu an çiçekler hakkında bilgileri dinleyecek vaktimiz yok.
Bekleyin çocuklar. Az önce ne dedin Klaus?
Bu çiçek her zaman kuzeye bakar.
Ha. Eğer kaptan olarak öğrendiğim bir şey varsa, o da her zaman takımını dinlemektir.
Hmm.
Lütfen biri bir şey söylesin. Bir şey yapın. Yalvarıyorum.
Hmm.
Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Hadi çocuklar, neredeyse vardık. Ha?
Ha? Sizin burada ne işiniz var?
<laughs> İşte tuzağıma düştüler.
Ne?
<laughs> Rasta, rasta, rasta. İyi bir kaptan her zaman önden plan yapar.
Pusula.
Aynen öyle. Onu bozduk.
Kuzey ve güney yer değiştirdi.
<laughs> Takım arkadaşlarını kendi kalene kadar getirdin.
Şah.
Çok akıllıca Duma. Ama kendi tavsiyeni unuttun.
Oo, öyle mi? Peki neymiş o tavsiye?
Gözünü sakın toptan ayırma.
Ha?
Top nerede?
Kuzeyin hangi yönde olduğunu bilmek için pusulaya ihtiyacım yok.
Evet, top şu an sizin kalenize doğru gidiyor.
Bu ada artık bizim.
Hayır!
Şahmat.
Squash.
Kabul.
<laughs> Takımına iyi liderlik ettin Duma.
Evet, hem de evlerine kadar.
Hey, biliyor muydunuz çocuklar, bu ada sizi fena halde yendiğimiz yer. <laughs>
En azından bir hoşça kal bile demeyecek misiniz? Lütfen hoşça kal deyin. Çok kolay. Hoşça kal. Gördünüz mü? Ah, bunu sırf benimle uğraşmak için yapıyorsunuz, değil mi?
Tebrikler Rasta. Yenilmezleri yenmek takımı motive etti. Ama önümüzde hala uzun bir sezon var.
Evet. Asıl mücadele daha yeni başlıyor.
Duma, tekrar Yenilmezler takımının kaptanı olmak nasıl bir duygu?
Yorum yok.
Peki son birkaç gündür neredeydiniz?
Yorum yok.
Yani süper gizli bir hükümet laboratuvarında denek olduğunu kabul mü ediyorsun?
Yorum yok.
Ya da robotik ayak ameliyatı geçirdiğini kabul ediyor musun?
Gerçekten nerede olduğumuzu bilmek istiyor musunuz? Uzaktaki bir adada süper golcülere karşı kuralsız bir boydan boya maç yaptık, tamam mı?
Aa, hadi ama buna inanmamızı mı bekliyorsun?
Bu saçmalığa inanmamızı bekleyemezsin.
Sen her şeye inandığımızı mı sanıyorsun?